Günaydın dostlarım. Bugün staja başlıyoruz. Stajdaki ilk günüm. Aslında iki tane stajım var. Bu arada sabah saat 6:44 ve ben 6 çeyrek gibi falan uyandım. O yüzden hala kendime gelemedim. İki tane stajım var ama bu detayları size sonra anlatacağım. Şimdi hazırlanalım. En geç 7 çeyrek, 7.30 gibi evden çıkmam gerekiyor. Çünkü 8.30'da başlıyor ve 1 saatte gideceğim ben tam olarak. O yüzden hadi hazırlanalım. Önce saçımı düzleştireceğim. Bu arada kısaca bahsetmem gerekirse stajımdan. Bir tane yayınevinde staja başlıyorum. Melisa ile birlikte. Melisa Cuma günü gelecek. Sevda da orada. Yani Sevda sayesinde staja girdik. Sevda orada çalışıyordu. Biz de stajyer olduk orada şimdi. Yani büyük ihtimal keyifli vakit geçirebileceğim bir ortam. Çünkü Sevda falan hep şey diyor, hani çok güzel bir ortamımız var. Hatta hani ilk gün vlog çekebilir miyim diye sordum. Tabii ki çekebilirsin. Hani kasılmana gerek yok dedi. O yüzden bugün video çekiyorum size. Şimdi güneş kremi alıp geliyorum hemen. O kadar uzun zamandır böyle erken bir saatte uyanmıyorum ki gözlerim şiş uyandım. Ya ben normalde hani millet anlatır ya işte gözlerim şiş uyandım bugün falan. Ben asla öyle uyanmazdım. Böyle. Bu arada haftaya da ailem geliyor. Böyle 2 haftaya yakın falan kalacaklar diye biliyorum ben de. O yüzden heyecanlıyım. Selen falan gelecek. Kardeşim. Selen çok heyecanlı zaten. İşte ona şey demiştim. Bizim Mersin'deki sitede havuz var. O açıldı yani yaz olduğu için. O da böyle gelmek istemiyor gibi oldu. İşte yüzme kursuna, okçuluk kursuna falan da gidiyor. Hani dedim ki buraya geldiğinde dedim paten de kayıyor. <laughs> Sportif bir kız. Buraya geldiğinde hani patenlerini getir, sahilde çok güzel paten yerleri var, işte buz patenine gideriz falan dedim, kandırdım. O yüzden o da heyecanlı şu anda. Saçımın tamamını düzleştirmeyeceğim. Çünkü zaten büyük ihtimalle bu sıcakta düz kalmayacak. O yüzden şu önlerine ve şu iç kısımlarını her zaman yaptığım gibi yapacağım. Çok mu konuştum? Aslında hayalim şey işte sabah uyandığımda böyle direkt kamera açmak, eski YouTuber'lar yapardı ya. Ama daha henüz o kadar YouTuber değilmişim, unuttum. Elimi yüzümü yıkadıktan <laughs> sonra video çekeceğim aklıma geldi. Her zamanki gibi saçımın önü olmadı. Dediğim gibi bir ara böyle oturduğum yerde güzel bir kuaför, yani iyi bir kuaföre denk gelirsem saçımın önlerini kestireceğim. Ama zaten bozulacağı için çok takmıyorum şu an.
Bir de aklıma gelmişken şey söyleyeceğim. Normalde benim burada ışığım vardı ya banyoda. Babam geldiğinde umarım yapacak. Bir de dostlarım, bence artık göz altlarım eskisi kadar koyu değil. Bir ara size göstermiştim bu Mary Ann May'in, bir dakika. Bu gözaltı kremini kullanıyorum. İşe yaradığını düşünüyorum bunun açıkçası. Hani sabah akşam kullanıyorum. Nurdeniz diye bir arkadaşım var Instagram'da. Hatta güzel bir makyaj sayfası var. Ondan görmüştüm. O önermişti. Onun sayesinde aldım ve çok memnunum. Bittiğinde tekrar alacağım. 2-3 ay kadar falan oldu diyebiliyorum. Kremi alalı. Daha bitmedi. Var yani. Şimdi kapatıcı sürdüm. Çok az. Normalde daha fazla sürerdim ve gri. Daha gri dururdu göz altlarım. Durmadı. Umarım bu arada rimelim akmaz. Benim bir de en büyük sıkıntılarımdan biri rimellerimin akıyor olması gün içinde. O yüzden göz altlarım gün sonunda böyle simsiyah oluyor. Ve artık alıştım yani. Eve geldiğimde, otobüsten indiğimde falan bir de ekstra terlediğimizde daha çok akıyor ya. Eve geldiğimde panda gibi <laughs> oluyorum. Diyorum ki nasıl insanlar bana hiçbir şey söylememiş yani. Melisa geçen gün bana bu teleskopik maskara var ya, onu önerdi. Onu almayı düşünüyorum ama önce elimdekinin bitmesini bekliyorum. Çünkü artık her şey çok pahalı ve birini bırakıp öbürüne başladığımda büyük ihtimalle diğerini daha çok seveceğim için bunu kurutacağım. Bunda da bayağı var daha. O yüzden bekliyorum. Devir ekonomi devri falan deyip sonra saçma sapan şeylere para harcıyorum ama gerçekten öyle. Saçma sapan yerlere para harcamamaya çalışıyorum olabildiğince. Tabii bunu ne kadar başarabiliyorum emin değilim ama ben çok da saçma yerlere harcamıyorum. Oldum ya sizce? Netliyim. Bence oldu. Şurada göz kapağım bulaştığı için daha farklı görünüyor olabilir ama şunu azıcık daha süreyim. Tamam. Daha fazla ellemiyorum dostlarım. Bu arada acıktım. Ve bunu tahmin ettiğim için dün kendime sandviç ekmeği, işte krem peynir falan filan aldım. 15 dakikam var. Belki hazırlayıp yiyebilirim. Veya dışarıdan simit falan alırım. Yani bilmiyorum, şu anda çok heyecanlıyım. Aslında dün hazırlamak istiyordum ama unuttum. Uyudum dün duş alıp. O yüzden belki ilk gün diye dışarıdan alabilirim. Ruj mu sürsem? Sürelim. Ne olacak? Ya ben normalde ruj sürmeyi beceremem. Ya ben makyaj yapmayı öğrenmeliyim dostlarım. İlk gün için hazırım. Cevap verin. Bence iyiyim. İlk gün stajyeri. Ama taşan yerleri silmemiz lazım. Evet, şimdi çantamızı hazırlayalım. Bilgisayarımızı hazırlayalım. Toka alalım yanımıza. Çünkü çok sıcak ya. Hani hava çok sıcak. Gıdığımla yüz yüze geldiniz. Evet dostlarım, hazırım ve çıkıyorum. Herkesin tatil vlogları başlattığı yaz döneminde ben de staj vloglarım serisini başlatmış bulunuyorum. Hadi çıkalım, çok heyecanlıyım. İlk günden geç kalmayalım.
Meet me at the punch bowl. Everyone's upstairs. Can I tell you something?
Ofise geldim. Sevda burada. Selam ver Sevda.
Selam.
Çok utanıyorum. Ben sanırım YouTube tarafında olacakmışım. Emin değilim şu anda. Sevda bana öyle dedi. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Neyse. Şimdi şu an Sevda'ya yardım ediyorum ben. Yani Melisa'nın işini yapıyorum. Değil mi? Melisa'nın işini yapıyorum şu anda.
Evet, ya video için şey mi yazıyorsun? Videonun arka planını yazıyorsun.
Aynen, video için metin yazıyoruz.
Aslında biraz da yine YouTube kanalı için olduğu için o kendi işini de yapıyor olabilirsin.
Olabilir.
Hani Melisa'ya ben senin için vermiş de olabilir.
<laughs> Teşekkür ederim. İşler biraz karışık burada.
Aynen, işleri biraz karıştırırım çünkü acil yetiştirmem gerekiyor birkaç bir şeyi.
<laughs> Okey.
Geç kaldım. Onları halletmeye çalışıyorum. Cuma günü videomuzu çekeceğiz artık.
Tamam. Aa, biz çekeceğiz o zaman.
Evet, size yanında olacak sanırım.
Tamam.
Şeyde Vilma Eles'e kitap göndereceğim.
Kime?
Vilma Eles. Şey öyle bir geçen zaman profesör kadın ama çocuklarından biri. 1,5 1.5 milyon takipçisi var.
Gerçekten gönderecek misin?
Evet, yazdım, okeyledi.
Kabul etti mi?
Kabul etti, adresini falan attı.
Ha, dur ben sana önereyim bu arada buna başlamadan.
Önerebilirsin, bana atabilirsin, şeye de atabilirsin direkt. Kitap yayınlarını da atabilirsin.
Sana WhatsApp'tan atayım da.
Dönüyorum.
İşin gücün poş gitmişten işler. Hiç bir tane faydalı işin yok.
Böyle.
Yeşil oturmuş.
Bunları duymayın. Arkada çıkan sesi duymuyoruz.
Bizim orada
<laughs> Öğle arasındayız. Yemeğimizi yedik, geldik. Şimdi dinlenme vakti.
yat bir saat uyu istersen.
Yemek yemeye gittik ve utandım, çekemedim ilk gün diye.
Kaç TL'ymiş?
Şimdi geri geldik, başlayacağız. Kahve falan yaptık Sevda'yla kendimize. Umarım sesim duyuluyordur. En kötü altyazı ekleyeceğim.
Evet, şu an
Ay dur, netlemedi.
kahvemiz.
Heh, tamam.
Kahvelerimizi Sevda yaptı. Ben bugün iş yaptım. Çok iş yaptım. Bir tane kitabın videosunu yok.
Daha bitiremedim.
Bir tanesi bitti. Bir tane daha yazacağım. Sonra diğerini senle mi yazacağız?
Haha, ya yok, sana attığımı zaten sen yazacaksın.
Ben yazayım. Peki. Peki. Burası o kadar güzel kokuyor ki. Her taraf kitap kokuyor içeri girdiğimde. Burada da bir sürü kitap sürekli açıp koklayıp duruyor. <laughs>
Kitaplarımız, evet.
Hadi reklam yap biraz.
Ha, reklam.
Bedava reklam. Bu sponsorlu video.
Ben şu an bunu okuyorum. Gayet güzel ilerliyor. Sade güzel bir anlatımı var zaten.
Ben de okuyacağım. Çok güzel bir kitap.
Evet. Tavsiye ederiz.
Aynen.
Ama bunu böyle koyabilirim şimdi. Daha iyi oldu değil mi?
Ya. Evet. Sevda'nın iki ekranı var.
Evet, çok çalışıyorum.
Businesswoman valla. Öyle.
Şimdi kitabı biraz anlatayım.
Anlat bakalım.
Bu kitabımızın karakteri Janice. Kendisi temizlikçi. Gidip kendi anlatacak hikayesi olmadığını söylüyor ama onun da bir hayatı var tabii ki de, anlatacak hikayesi vardır. Olmadığını düşünüyor ve gittiği evlerde oradaki insanların hayat hikayelerini anlatıyor, neler yaptığını.
Temizlikçi bu arada gitti evde diyor, o yüzden öyle.
Evet, temizlikçi. Kız en başta söylemedim mi?
Ha, onu dinlemedim o kadar.
Böyle bir hikaye. Ben şu an 6. ya da 7. bölümdeyim. Gayet
Bir de içinde minik minik hikayeler var, o şekilde ilerliyor.
evet.
Güzel yani.
Bölümler kısa, 3-4 sayfalık, 5 sayfalık bölümler oluyor. Bu benim için önemli bir detay çünkü sıkılmıyorsun ve ara verebiliyorsun.
Sıkılmıyorsun. Dedim ki tam toplu taşıma kitabı.
<laughs>
Hani toplu taşımada oku, bölüm bölüm bitsin.
Evet. Güzel yani.
Aynen. Ay, arkamızı göstereceğim.
Yani tavsiye ederim.
Bir dakika. Evet, okuyun kitabı.
Niye göstereceğim?
Sayfalarından satın alabilirsiniz. Alta yazıyorum sayfayı.
Evet. Kitapyayınları.com. Ne göstereceğim dedim?
Burayı. Burada kocaman böyle kitapların olduğu bir yer var.
Sadece burası değil, orası da var.
Böyle.
Bolca kitap görebileceğimiz yer.
Çok güzel. Aynen ya, içeri girdiğimizde o kadar güzel kitap kokuyor ki Sevda ile şey konuştuk, hani kitap okuma düzenimiz yok. Sevda düzeltmiş. Ben de düzelteceğim umarım.
İnşallah bakalım.
Yani o kadar görünce, maruz kalınca, bir de arkalarını falan okuyunca kitaplarının güzel ilgi çekiyor.
Mecburen okuyacaksın artık.
Aynen işte.
Bir de tanıtımını yapıyorsak okuyalım.
Öyle. Aynen. Ya bir de böyle hani ne bileyim o kadar görünce hani insan şey olur, okuyayım ya falan olur bence.
Bilmemiz gerekiyor. Ben öyleyim.
Ben de öyle olurum büyük ihtimalle.
Yani. Şunu sadece yolda biraz uzun yol gittiğim için, uzun yol değil, bir saat falan, 1 saat 15 dakikayı da buluyor.
Bir saat. İstanbul için normal.
Bu kitabı, çocuk kitabı normalde ama çizgi roman gibi ve eğlenceli olduğu için çok kısa sürede yolda giderken okudum.
Ece'ye de tavsiye ettim yolda. Bugün veriyorum. Yolda okuyacak. Yarın özetini çıkarıp geliyor bana.
Yani cuma geleceğim.
<laughs> Cuma günü bana özetini çıkarıp getirecek.
Cuma günü bu kamerada üçlü olacağız artık. Biri şey yazmış biliyor musun videonun altına? İşte çok iyi bir ikilisiniz falan filan. Melisa nerede yazmış bir videoda Melisa olmadığı için. <laughs> Arkadaşlar Melisa ile ortak değiliz ama ortağız. <laughs>
Melisa stajyerimizi beğeniyoruz. Bakalım Ece stajyerimizi beğenecek miyiz?
Benim ilk günüm bugün.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Bye bye. Gidiyorum çalışmaya.
Görüşürüz. Ben şimdi kapatayım.
Çalışma var.
Çalışırken size göstereyim. Bu arada ben normalde Sevda'nın yanında olmayacakmışım. Video tarafında, YouTube tarafında olacakmışım. Ama ne denir ona? Benden sorumlu kişi mi denir?
Evet.
Benden sorumlu kişi gelmedi herhalde bugün. O yüzden bilmiyorum, tanışmadım daha.
Tanışırsın. Seni yöneticirim.
YouTube tarafında olacakmışım ben. Neyse ben kahvemi içeyim, biraz da çalışayım.
Benim evde var. Ben bunu video için aldım.
Tamam. Sevda bana bu kitaptan veriyor. Bu arada burada çalışanlar veya staj yapanlar bu yayını kitaplarından alabiliyormuşuz istediğimiz gibi.
Evet. Bunlar bize geliyor.
Aynen.
Bunu bir videodan sonra sana hediye olarak veririm tabii ki de.
Tamam. Tamam. Çünkü çıkmadan önce mi konuşmuştuk biz seninle? Oy.
Neyi?
Anlatmıştın çok güzel bir kitap var falan diye.
Evet, daha çıkmamıştı o zaman.
Aynen.
Daha yeni yayın haklarını almıştık.
Sevda bu kitap çıkmadan bize anlatmıştı ve biz Melisa'ya şey dedik, okuruz.
Aynen, çok güzel kitap.
<laughs> Aynen.
Kapağı falan da çok güzel oldu. Yani gerçekten bu kitabı tanıtmak için bu videoyu çekiyormuşuz gibi oldu ama.
Ama güzel okuyacağım işte, ben bunu alacağım Sevda'dan. Videosu çekilecek, ondan sonra alacağım. Kalmamış çünkü.
Evet, yok yukarıda kalmadı.
Demek ki çok sevmiş herkes.
Depodan alabiliyoruz ama yani kim depoya inecek?
Okey.
Ve üşengeçlik.
Ha. Depoda, oha çok iyi. Neyse internet sitesine bakın. Merak ettiğiniz kitaplar varsa. Ben ara ara böyle gösteririm ya vlog olursa.
Aynen.
Böyle masandaki kitapları. Şu an başka bu yayın evinin var mı?
Yayın evlerinin bak buranın var canım, hepsi zaten buranın.
Yok. Yok buranın. Ha. Tamam, hayır şunlar farklı.
Yani onlar farklı. Onlar video için.
Evet böyle bir sürü kitap var işte.
Bu da yeni çıktı. Bu geçen ayın kitabı. Bu biraz siyasi gerilim. Gayet güzel bir kitap. Yani kesinlikle tarzını beğenebileceğim bir şey. Bu daha çok işte beslenme. Hayaletler dolanıyor aramızda.
Şimdi haftaya çekimine yapılması, yani öneri olarak çekimine yapılması planlanan kitapları inceleyeceğiz.
Sevdacığıma destek olayım. Öyle bu arada benim bağlı olduğum kişiyle de görüştük. Şu anlık bana ihtiyacı yokmuş. <laughs> Cuma günü işte yeni videolar falan çekildi. Onların editini ben yapacakmışım. Öyle şimdilik böyle. Hem Sevda'ya yardım edip hem de YouTube tarafına destek olacağım. Bu şekilde. Video çekiyorum. Selam vermek ister misin Sevda abla?
Merhaba.
<laughs>
Ne videosu bu?
Bu benim kendi kanalım.
Ha, anladım. <laughs> Ben de oluşuverdim şu an.
Bir şey olmaz. Ben sabahtan beri çekiyorum.
Geldim geçtim oradan.
Böyle. Ben şimdi dediğim gibi bunları okuyayım. Şimdi ofisten çıktık. Yani ofisin karşısında direkt bir tane çiçekçi var. Sevda ile oraya geldik. Çiçek de değil, ne denir buna? Botanik. Ha, fidanlık işte, çiçek, hani saksıda satılan çiçekçi.
Fidanlık diyorlar buraya.
Oraya geldik Sevda.
Ağaç falan da var.
Aynen. Ya cuma günü geldiğimizde Sevda dedi ki burayı gezdiririm size öğle arasında. Sevda şimdi manitasına çiçek alıyor. Çiçeğin anlamına bakıyor ki anlamlı bir şey alayım dedi. Ay, ben de şunları çok seviyorum. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama bunlar. Böyle bir sürü çiçek var. Ve şuradan ilerleyince de bayağı büyük bir yer. Şöyle göstereyim size de. Böyle yani. Sevda şimdi manitasına
Yeni Gine çiçeği.
anlamına bakıyor. Çiçek alacak, sonra da eve gideceğiz artık.
Evet, bakacağım şimdi. Cam güzeli diye geçiyormuş bunlar. Bu değil mi aynısı?
Hı hı.
Cam güzeli. Pencere kenarından. Ama çok güzel.
Olsun, çiçek güzel. Çiçek güzel.
Çok güzel.
De ki aynen şimdi de ki sevgilim de sen çok güzelsin de.
Anlamın önemi yok ki. Çiçek güzel. Evet, sen de cam kenarında çok güzelsin.
Ha, aynen öyle de. Hani evde çalışıyorsun, ofis çalışıyorsun, cam kenarında falan.
Evet.
Anlam uydur, boş ver.
Tamam, bence oldu. Bakın çiçeğimi göstereyim.
Aldı.
Bunu beğendim.
Ay bir dakika, telefonum var. Bunu alıyor. Gülümse kız azıcık. Böyle çok güzel bence.
Bence de.
Çiçeği gösterelim.
Gel bir de fotoğraf çıkacak. Şunlar mesela çok açmış.
Aa bak şeyleri var zaten. Tomurcukları var bayağı.
Evet.
Ona göre seçtik. Çiçeği de göster.
Her gün.
Okey.
Çekildi mi?
<laughs> Ay, içinden ekran görüntüsü alacağız.
He. He tamam, ben bilmem ki.
Ben bilmem ki.
<laughs> Tamam.
Öyle. Okey. Sizi kapatıyorum o zaman. Biz öderiz.
Ben çekmiyoruz ama.
Çıkarız. Saksı alacak mısın, evde var mı?
Ay şunu saksın çok Bunları sonra çekersin zaten.
İçeri gidiyoruz. Tamam, şöyle göstereyim arkadan. Ay güzel ya. Ben böyle şeyleri seviyorum. Molly olmasa evde ben bitki bakıyordum da Molly geldiği için bitkileri mahvediyor.
Evet kızlar öyle ya.
Bazılarını komşuma falan verdim hatta.
Bizde de var iki tane kedi ve gerçekten aynı şeyler müstaribiz.
Ay.
Burası tam botanik bahçe.
Evet işte.
Kız şimdi o yüzden dedim yarın detaylı detaylı çekersin.
Ha, tamam. Sevdacığım al saksını hayatım.
Nereye?
Saksı almaya geldik. Burada göstereyim size de. Burada çok bir şey yok aslında. Neyse. Biz saksı alalım çiçeği. Sonra eve geçerim. Burada gösterilecek pek bir şey yok gibi görünüyor şu anda. Sadece böyle.
Saksılar var. Ay burada çok güzel kaktüsler var.
Tamam.
Böyle. Size şimdi günün en güzel anını göstereceğim. Minik kuş. Minik bebiş. Mali kuşum. Annesi hemen gırla zaten. Hemen gırla totiş. Totiş seni. Dostlarım, bebişlerim, ben eve geldim. Çok terledim. <laughs> O yüzden bir üstümü falan değiştireyim, biraz rahatlayayım. Kendime gelince sizle konuşuruz. Bu staj sürecimi anlatırım. Hem bugün gittiğim stajımı hem de diğer stajımı anlatırım size. Ben şimdi dinleniyorum. Selamlar dostlarım. Ben geldim eve. Yemeğimi falan yedim, dinlendim. Kendime geldim. Saçım başım dağılmış ama ev halindeyiz. Alıştınız artık bana. Şimdi stajlarımdan bahsedeyim biraz. Yastığım şurada. Neyse. Staj olarak bir tane ajansta influencer marketing stajı yapıyorum. O full online olarak ilerliyor. Hatta yarın bir toplantımız var 11'de. Güzel gidiyor. Çok yoğunluğum yok. O online olduğu için ayrıca Sevda'nın çalıştığı yerde de staja başladık. Zaten Sevda bize okulda final haftasından önceydi herhalde. Söylemişti, böyle böyle bir hani konuştum. Yöneticimize hani size staj ayarladım, İsterseniz yapabilirsiniz gibisinden. Orada staja başladım. Güzel gitti bugün. Yani gösterdim zaten size. Çok fazla böyle çevreyi gösteremedim. Aslında ofis çok güzel, çok geniş ve çok olanakları çok güzel. Özellikle YouTube odası, çekim odası falan çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Orada ben YouTube kısmındayım. Video editörlüğü tarzı bir stajyerlik yapacağım diye anladım tam olarak. Ve aynı zamanda Sevda'ya da gerektiği zaman yardımcı olacağım. O da sosyal medya sorumlusu orada. Yani detayları zaten şu an pek veremiyorum çünkü ilk günümdü. Hani zamanla ilerledikçe zaten ben de göreceğim bir şeylerin nasıl ilerlediğini. Diğer taraf influencer marketing. Burada da işte video düzenlemesi artı Sevda'ya yardımcı olma şeklinde ilerleyecek diye düşünüyorum. Böyle hoşuma gitti. Pazartesi ve cuma günleri ofiste kahvaltı günüymüş. Ofis çalışanlarından bir tanesi o gün sabah kahvaltı hazırlıyormuş. Orada kahvaltı yapılıyormuş. Cuma günü de gideceğim. Cuma günü sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu arada kitapların olduğu, yani bir yayın evinde çalışmak, yani staj yapmak ya da gerçekten çok güzelmiş. Onu fark ettim ilk günden, hani ilk günkü düşüncelerimi söylüyorum size. Herkes çok sıcakkanlıydı bir kere. Zaten öncesinde yöneticileriyle tanışmıştık. Bir imza günleri vardı. Oraya gitmiştik. Orada tanışmıştık. Çok sıcakkanlı biri. Size kabul ettiği için teşekkür ediyorum buradan. O şekilde kitap yayınevi ya çok güzel. Hani kitap okuma düzenimi bir türlü oturtamıyordum. Bu vesileyle oturtabileceğimi de düşünüyorum. Çünkü çok fazla kitap var ve gerçekten ilgimi çeken kitaplar var. Bu sayede hani kitap okumamı düzene sokup hepsini okumayı da istiyorum açıkçası. Zaten orada Sevda kitap öneri videoları da çekiyor olacak. O yüzden hani hepimizin önermesi veya işte bizden de Alp yazdı da Bizden de kitap önerileri istediği için hani olabildiğince okumaya çalışacağım. Ayrıca şey çok güzel. Orada kendi çıkardıkları, yani yayın evinde çıkan kitaplardan biz ücretsiz olarak alabiliyoruz. Bu bence çok güzel bir şey. Bugün ilgimi çeken bir kitabı aldım oradan. Bir tane daha vardı. Onu zaten Sevda ile bugün bahsettik. Onu cuma günü alacağım. Gösteriyorum hemen bugün aldığımı. Bugün de böyle 80 trenle Dünya Turu diye bir kitap aldım. Şu an elimde bir tane kitap var zaten. Bunu da İpar Kızartıcı'dan görmüştüm. İki Yeşil Susamur diye bir kitap. Bunu bitirip daha sonrasında buna geçmeyi düşünüyorum. Aslında elimde kitap var ama heyecanlı olduğum için hani buna geçerim diye düşündüm. Bu şekilde şimdi de oturuyorum. Kendime kurbasan yapıyorum. Canım çekti, böyle tatlı bir şeyler çekti. Ayrıca o Dimes'in Cool Lime'dan vardı. Ondan yiyeceğim. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten bir günümü sizle paylaşmak istemiştim. Yarın evi toparlayacağım. Çekmem büyük ihtimal. Çünkü son zamanlarda çok fazla ev düzenleme veya evde olduğum vlog geldi. O yüzden cuma günü sizle paylaşacağım. Cuma günü Melisa'da olacak ve ortama da biraz alışmış olacağım. İşte yemekhaneye gidişimizi de çekerim sizle ve farklı anlarımı da paylaşırım. Daha detaylı olarak paylaşırım diye düşünüyorum. Çekim falan da olacak zaten o gün. Bu arada bu okul tercihleri dönemi yaklaştığı için videolarıma yorumlar gelmeye başladı. İşte Marmara Üniversitesi hakkında veya üniversite bölümü hakkında gibisinden. Yine sorularınız olursa videonun altına bekliyorum. Eğer böyle çok fazla soru birikirse zaten tekrardan bir video yapmayı da düşünüyorum. Hani yapar mıyım emin değilim. Böyle video oluşturacak kadar yani fazla soru gelirse yapabilirim. Böyle çok hızlı konuştum. Videolara biraz ara vermiştim. Yani böyle haftada bir videoya düşürmüştüm. O yüzden video çekmeyi de özlemişim açıkçası. O yüzden biraz hızlı konuşuyorum. Biraz heyecanlıyım. Bu video böyle biraz şey olabilir, hani ne bileyim böyle daha heyecanlı olabilir. Hem benim için çok güzel bir gündü bugün. Hem de dediğim gibi bir süredir yeni video çekmediğim için böyle heyecanlı oldum. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir, severek izlemişsinizdir. Sorularınız olursa bekliyorum dediğim gibi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.